Bu imani delilleri sıralandırmak, hem kendimiz idrak etmek, kendi imanımızı kuvvetlendirmek hem de başkalarına vesile olmak için benim de hayatım Risale-i Nur'ları okuyarak değişti. Buradaki ekip arkadaşlarımızın da o yüzden değiştiğinden dolayı böyle bir soru sormamızı düşündüler. Risale-i Nur'ları hiç okudunuz mu? Hani bunu bir cemaatin malı olarak görmeyerek soruyoruz. Bir taassupla veya bir tarafgirlikle, fanatizmle sormuyoruz. Gerçekten yani okuyup istifade ettiğimiz bir eser olarak görerek soruyoruz. Siz okudunuz mu? Şimdiye kadar inceleme fırsatınız oldu mu?
Şimdi Risale-i Nurlar Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin eserleridir. Risale-i Nur kitapları Nurcuların malı değildir. Ümmetin malıdır. İmam Gazali'nin kitabı İmam Gazali'nin talebelerin malı mı? Bütün ümmetin malı. Bütün ümmet ondan istifade etmeye hala devam ediyor. Abdülkadir Geylani'nin eserleri, sohbetleri sadece Kadiri tarikatının malı mı? Hayır. Bütün ümmete aittir o. Dolayısıyla Said Nursi Hazretleri'nin eserlerinden makaleleri de okudum. Okuduğum tek bir kitabı var. Sözler isimli eseri bitirdim İmam Hatip yıllarımda. Gördüğüm şey şu, tıpkı Mevlana Celaleddin gibi benzetmeleri çok iyi yapıyor. Örneklendirmeleri halkın anlayabileceği seviyeye indirme çok iyi. Ayetleri ve hadisleri bütün İslam alimleri gibi o da naklediyor. Bediüzzaman'ın farkı şu, günümüz dünyasında İslam'a olan saldırılarda İslam'a saldıran insanlara ben bu hakikati nasıl anlatabilirim? Bu ayeti kerime ortada ama benim bunu ona aktarabilmem lazım, basitleştirebilmem lazım. Bunu basitleştirirken müthiş bir örnekle bunu aktarabiliyor. Mesela aklıma gelen bir örneği hemen burada nakledeyim. Öldükten sonra dirilme örneği üstadın. Sözler isimli eserinde ben bunu gördüm. Şimdi sual geliyor inançsız birinden üstada, diyor ki öldükten sonra diriltmeyi Allah nasıl yapacak? Bizim buradaki cevabımız ne? Konu hakkındaki ayetler bu, hadisler bu. Allah dilerse yapar. Üstad ne diyor? O kişi bu soruyu sordu ama o kişinin anlayışına göre benim bunu bir örnekle, güncel bir örnekle betimlemem lazım, kolaylaştırmam lazım diyor ve örneği patlatıyor. Diyor ki bir askeriyede yeni asker olmuş bir insanların içtimaya toplanma emri geldiğinde ilk içtimaları mı daha kolay olur o askerler için? İkinci içtima borusu geldiğinde toplanmaları mı daha kolay olur?
İkinci daha kolay olur tabii.
İkinci çok daha kolay olur çünkü bir kere görmüşsün, yapmışsın. Komutanın o askerleri ilk toplaması mı daha zordur, ikinci toplaması mı daha zordur?
İlk toplaması.
Elbette ki ilk toplaması daha zordur. Allah Teala bizi yoktan var etti. Bakın bu ilk toplayış. Dünya denilen bir yerde hem cinleri hem bizi yoktan var etti, örneksiz yarattı. Kainatı, dünyayı, Samanyolu galaksisini örneksiz yarattı ve bizi topladı ve bize hayat verdi. Yaşıyoruz hala. İkinci toplayışı bundan çok daha kolay olacaktır.
Çok güzel bir örnek.
Şu verdiği örneğe bakar mısın Allah aşkına? Böyle bir İslam alimi dolayısıyla ümmetin malıdır, ümmetin alimidir. Başımızın üstünde yeri vardır. Taassup cahillerin işidir. Bu bize aittir, bundan daha büyük alim yoktur, başkasını dinle. Hayır, Risale-i Nur okuyan bir insan bütün ehli sünnet alimleri okuduğu gibi biz ehli sünnet ulemanın eserlerini okuyan talebeler de, hocalar da, İslam davetçileri de Risale-i Nur'u okuruz ve okumaya devam ederiz, tavsiye etmeye devam ederiz.
Şimdi hocam ilim öğrenmekte bir lezzet var. Cenab-ı Hak böyle bir lezzet ve keyif vermiş. Gerçekten Allah'ı tanımak çok keyifli. Allah'ın sanatlarını nasıl yarattığını, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını, ashab-ı kiramın hayatını öğrenmek çok keyifli. Ama insanlarda şöyle yaygın bir söylem var. İlimle fazla uğraşma, fazla derine dalma. Derine dalarsan kafayı kırarsın, delirirsin, kendine zarar verirsin diyorlar.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bunu diyen insanlar gırtlaklarına kadar dünya bataklığına batmış durumda. İçkisi var, kumarı var, zinası var, faizi var ve bana diyor ki ilme dalma. Sen dalmışsın bütün pisliklere. Bak ilme dalmadığın zaman nereye dalıyorsun görüyor musun? Tabiat boşluk kabul etmez. Bir bardakta ya su olacak ya da hava olacak. Ya sıvı ya hava. Muhakkak ikisinden birisi olmak zorunda. Ben sıvıyı boşaltayım öyle boş dursun yok. Oraya hava girecek. Oraya hava girmek zorunda. Dolayısıyla kalbini İslam'dan uzaklaştırırsan, sohbet meclislerine gitmezsen, camilere, cemaate gitmezsen o kalbi şeytan doldurmak zorunda. Şeytan doldurduğu zaman da gırtlağına kadar batıyorsun, derinlere batıyorsun. Kaldı ki bize derinlere dalma diyenler, bize bu ilimlere dalma diyenler bilmezler mi ki bütün inciler, mercanlar denizin dibindedir. Siz denizin üstünde yüzen bir inci gördünüz mü? Bir mercan gördünüz mü? Bir altın parçası gördünüz. Denizin üstünde yüzen bir altın parçası var. Böyle bir şey olabilir mi? Kaliteli ve ağır olan şeyler, pahalı olan şeyler diptedir. Petrol diptedir. Kazman gerekiyor, derine inmen gerekiyor. Altın diptedir, derine inmen lazım. Bugün cinlerle iştigal eden bir sürü sahtekar harita var elinde diyor. Ve bu haritaları satıyorlar. 1000 TL'ye, 2000 TL'ye insanlara satıyorlar. Ve hepsinin ortak sözü şu. Bu haritaya işaretlediğim yeri bulduktan sonra dalacaksın. Derine dalacaksın. Bu derine dalma fazla aklını yitirirsin diyenler o sahtekar adamlardan aldıkları haritalarla, para verip aldıkları haritalarla 10 metre, 15 metre derine kadar dalıyorlar. Hiç de bir şey bulamıyorlar. Biz gittiğimiz sohbet meclislerinde, ilim meclislerinde oturuyoruz. 1 saat, 2 saat orada ilim öğreniyoruz. Kardeşlerimizden, abilerimizden, hocalarımızdan ilim dinliyoruz ve daldıktan sonra devamlı surette bilgi alıyoruz. Bilgi güçtür. Bugün en büyük güç bilgidir. Para değildir. Parayı korumak zorundasın. Bilgi ise seni korur. Dolayısıyla bu cahil sufilerin ya da cahil, şuursuz Müslümanların fazla derine dalma aklını kaybedersin diyenlere sakın ola itibar etmesinler. Tam aksine. Cahiller ne diyorsa tam tersini yapsınlar. Bir felsefem vardır, bir hayat felsefem vardır. Her zaman vatan millet düşmanlarına, İslam düşmanlarına bakarım. Her gün 2 saat muhakkak haber seyrederim. İslam düşmanları, vatan millet düşmanları ne istiyor? Bunların planı ne? Tam karşısı benim doğrumdur. Çünkü onlar vatanın, milletin ve İslam'ın aleyhine ne varsa onu isterler. Bugün siyasi partilerin birçoğu Batı'nın tamamen kontrolü altında. Kemerini takmışlar. Onlar ne diyorsa, ne sufle veriyorsa bunlar onu söylüyor. Neye bakar Müslüman? İslam düşmanı, Batı'nın hizmetkarları neyi istiyor benim ülkemde? Demek ki onun tam karşısında olan şey doğru olan şeydir. Vatanımın, milletimin ve dinimin bunda menfaati vardır. Bakış açımızın bu olması lazım kardeşim.